Eski evlerin birbirine yakın olması, bir mahallede damlardan damlara geçilmesi, insanların birbiriyle ne derece yakın olduklarının bir işareti olsa gerek. Bizler toplum olarak birbirimizi anlayabildiğimiz süre içerisinde gerçek huzuru yakalayacağımızı unutmayalım. Günümüz yaşantısındaki sosyal kopukluklar bir sevgi boşluğu oluşturmuştur. Sevgiyi yitirmenin sonucu güzelliklerimizi de birlikte yitiriyoruz. Sevgisizlik toplumsal bunalımların başlangıç noktası oluyor. Eski sohbetlerdeki hayatı paylaşmanın inceliği toplumsal huzurun bir nevi sigortasıydı. Bugün apartman kapılarında birbirimize bir selamı dahi çok görmeye başladık. Oysa birbirimize anlatacağımız ne çok şeylerimiz vardı. Komşulukta bizim köklü bir geleneğimizdir. Geçmişe takılıp kalalım demiyorum ama güzel birikimlerimizle, kültürel zenginliğimizle övünme hakkını da koruyalım. Sohbetlerde birbirimizi rahatlatıp hücrelerimizi yenileyebiliriz. Bizi diğer toplumlardan ayıran özelliklerimizden biri de sıcakkanlı, duyarlı, ayrıca kenetlenmiş sağlam bir aile yapımızdır. Kültürümüzdeki zenginliğin özüne inilerek bize ait değerlerimizle barışık yaşamayı bilmeliyiz. Robotlaşan suni toplumların sıkıntısı meydanda. Bu toprağa kök salan ağaçlar gibi sağlıklı nesillerin yetişmesi de bizlere bağlıdır. Çocuklarımız yüzlerimizdeki ifadelerle hayatı tanımaya çalışırlar. Onlara gülen bir hayatı sunabiliyor muyuz?